Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bir Türkiye var, pardon bir bütçe var, iki Türkiye var. Birinci Türkiye'de şatafat var, savurganlık var, gösteriş var, israf var, kayırmacılık var, torpil var. Pelikan kuşları var, yalılarda öten. Troller var, bankalar, bakanlıklardan beslenen. İkinci Türkiye'de yoksulluk var, işsizlik var, yolsuzluk var, açlık var. Günlük otuz üç T L'ye mahkum esnaf var, günlük otuz dokuz T L'ye mahkum çalışan var. Birinci Türkiye adeta bir çiftlik gibi yönetiliyor. İktidara ele geçirenlerin babasının çiftliği gibi. Bu çiftlikte horozlar, tavuklar, inekler, kuzular yok. Bu çiftlikte eski vekiller var. Beş maaş alan perguleci var. Banka Yönetim Kurulu üyeliğinden maaş alan güreşçi eskileri var. Eski bakan var, eski meclis başkanları var. Bu çiftlikte vekil çocukları, eski FETÖ'cüler var. Bu çiftlikte rüşvetçi büyükelçiler var. Ailece devletten beslenen ve eski milletvekili olan büyükelçiler var. Bu çiftlikte meclisi on beş Temmuz'da bombalayanların büyükelçi kardeşleri var. Aile boyu bakan ya da bürokrat, babası milletvekili olan aileler var. Tam bir çiftlik burası. Bu çiftlikte milletvekili olamıyorsan saraya danışman oluyorsun, milletin gözüne yüzüne bakmadan, utanmadan, yüzün kızarmadan. Belediye başkanı olamıyorsan, İstanbul'da seçim kaybediyorsan Devlet Bankası'na yönetim kurulu üyesi oluyorsun. Bu çiftlikte eskiden eğer etkili bir politikacıysan konuşmayasın diye banka yönetim kurulu başkanı yapılıyorsun. Bu çiftlikte vekil olamayın, olamıyorsan rektör oluyorsun. Bu çiftlikte vekil olamıyorsan büyükelçi oluyorsun. Bu çiftlikte Cumhurbaşkanı politika kurulu atanıp salla bağışı al maaş olan profesörler var, şarlatanlar var, setacılar var. Bu çiftlikte en büyük kıblesi yeşil dolar olan dönme gazeteciler var. Bu çiftlikte yalılarda parayla öten pelikan kuşları var. Bu çiftlikte üniversiteye fuhuş yuvası diyen sapık var, sapık oğlu sapıklar var. Değerli arkadaşlar, halk diyor ki bunu görenler kendi vergisiyle bu beslemelere, danışmanlara para verilecek görüyor. Diyorlar ki ey danışmanlar, ey danışmanlar, bizim fakir fukaramızla çoluğumuza çocuğumuza ekmek götüremezken bizim vergilerimizle size verilen paralar zehir zıkkım olsun, haram olsun, gözünüze dizide dursun diyorlar.
Bu parayı da, bu parayı o danışmanlara ödeyenlere de Allah vicdan, ahlak, akıl ve fikir versin diyorlar. Değerli arkadaşlar, şimdi size şatafatı çarpıcı bir örnekte göstermek istiyorum. Ve bu tabloyu sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu tabloda üç tane ülke var. Almanya, Fransa, Türkiye. Almanya'nın milli gelir büyüklüğü üç nokta yedi trilyon, Fransa'nınki iki buçuk trilyon, Türkiye'ninki altı yüz elli milyar. Kişi başına düşen Almanya'da kırk altı bin dört yüz kırk beş, Türkiye'de yedi bin beş yüz kırk beş. Esnafa yardım Almanya'da on beş bin euro, aylık günlük beş yüz euro, Fransa'da üç yüz otuz üç euro, Türkiye'de üç buçuk euro. Bir de makam araç sayısına bakalım arkadaşlar. Makam araç sayısına bakalım. Dünyanın araç üretiminde dünyanın en önemli ülkelerinden birisi kim? Almanya. Almanya her şeyi üretiyor. Audi üreten Almanya, Maybach üreten Almanya, B M W üreten Almanya, Volkswagen üreten Almanya. Değerli arkadaşlar, Almanya'nın ekonomik büyüklüğü üç nokta yedi milyar, kişi başına düşen kırk altı bin dolar, Türkiye'nin yedi bin dolar. Bir de makam araç sayısına bakın, makam aracı sayısına. Makam araç sayısı Almanya dokuz bin, Türkiye'de tam yüz yirmi beş bin. yüz yirmi beş bin makam araç sayısı var. Arkadaşlar böyle bir şatafat, böyle bir savurganlık olamaz. Maybach'ı Merkel üretiyor, bizimki biniyor. Değerli arkadaşlar, bizim fakirin bindiği aracın değeri, bir aracın değeri beş milyon, Merkel'in bindiği aracın değeri altı yüz elli bin T L. Merkel alışverişe minibüsle gidiyor, bizim fakir üç bin kişiyle cuma namazı kılıyor değerli arkadaşlar. İşte şatafat bu, savurganlık bu, rezillik bu. Millet araca yüz yirmi beş bin araç, yüz yirmi beş bin, yüz yirmi beş bin araç arkadaşlar. Tabii bunları A K P yapıyor, iktidar yapıyor, Diyanet İşleri Başkanlığı yapıyor. Diyanet İşleri Başkanı da değerli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanı da Bodrum'a yüz on, yüz on, yüz milyon liraya külliye yaptırıyor. Millete örnek olması gereken bir din adamı savurganlıkta iktidarı, iktidarla yarışmış, yarışıyor durumda. Komşusu açken tok yatan bizden değilse sen kimlerdensin ey hazretleri? Sen kimlerdensin Diyanet İşleri Başkanı? Değerli arkadaşlar, bakın bir başka örnek. Yılda sadece bir iki gün geçirmek için Ahlat'a iki yüz milyon lira para harcanarak saray yapılıyor. Yılda üç beş gün geçirmek için ormanı yok ederek Marmaris'e beş yüz altı yüz milyon liraya saray yapılıyor. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Hangi ihtiyaçtan kaynaklanıyor? Hangi vicdana sığıyor? Hangi ahlaka sığıyor bu sarayları yapmak?
Fakir fukara aç. Fakir fukara aç arkadaşlar. Ayranı yok içmeye. Kıbrıs'a yedi uçakla gidiyor pikniğe. Türkiye'de ahlı, ahlakın, aklın kabul edemeyeceği bir israf düzeni var. Hele bir örnek var ki son dönemde yaşadığımız Ankara'da, her gün gördüğümüz Ankara'da bir Anka Park'ta yedi yüz elli milyon dolar harcanarak bir çöplüğe çevrilmiş Ankara. Değerli arkadaşlar, fakirin fukaranın parası çarçur edilmiş. İsraf var, şatafat var ama bu ülkede olmayan, hele hele A K P politikacı olmayan bir şey var, o da utanma duygusu. Ya dünyanın hangi ülkesinde yedi yüz elli milyon sokağa atılırsa o adam bırakın sokağa çıkması, sokağa çıkarsa yüzüne tükürülür. Türkiye'de ne oluyor? Akşamları tweet atıyor, sarayda ağırlanıyor. Bu Ankara ergenliği, o yedi yüz elli milyon doları o Ankara ergenliğinin burnundan getirmek de bizim boynumuzun borcu fakir fukaraya. Değerli arkadaşlar, bir de ikinci Türkiye'ye bakalım. İkinci Türkiye'de sizlere bir tabloyu paylaşmak istiyorum. İşte aslında A K P'nin on sekiz yıllık özeti burada. Bakın, Avrupa asgari ücrete çalışanların tüm çalışanlar oranı. İspanya'da yüzde bir, Slovakya'da yüzde üç, Macaristan'da yüzde altı, Yunanistan'da yüzde sekiz, Bulgaristan'da yüzde dokuz, Türkiye'de tam yüzde kırk üç arkadaşlar. İşte A K P'nin getirmiş olduğu düzen bu. Ülke neredeyse tamamına yakını asgari ücretle geçiniyor. Asgari ücret olmuş, olağan ücret olmuş durumda. Bu düzeni yıkacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında, Millet İttifakı'nda bunu tam tersine çevirmek de bizim boynumuzun borcu değerli arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, yerliliği ve milliliği dilinden düşürmeyen bir siyasi anlayışla, bir siyasi ittifakla karşı karşıyayız. Bu iktidar döneminde Türkiye'de en çok büyüyen, adeta Türkiye'yi ahtapot gibi saran bir zincir market gerçeği var. Bu zincir marketlerin çoğu üç harfli. Değerli arkadaşlar, bu zincir marketlerin en büyük destekçisi sizlersiniz A K P. O fakir fukara esnafı yiyen zincir marketlerin açılmasının önünü açan A K P siyaseti. Bunlar değerli arkadaşlar, üç harfli zincir marketler yedi başlı, yedi başlı ejderha gibi. Girdiği her yeri sömürüyor. Eskiden mahallelerde vardı birer tane. Şimdi her sokakta üçer beşer tane ejderha var. Kasabı sömürüyor. Bakkalın kanını emiyor. Şarküterinin kanını emiyor. Kasabın kanını emiyor. Şarküterinin kanını emiyor. Değerli arkadaşlar, bu zincir marketler aslında zincir market terörü demek lazım. Buradan huzurda söz veriyoruz. Genel Başkanımız da söz verdi. Bu meseleyi de çözmek bizim boynumuzun borcu. Buradan sesleniyorum ey bakkal kardeşlerim, ey manav kardeşlerim, ey esnaf kardeşim. Seni ejderhaya yedirenleri sen de seçimde ye, üzerine bir bardakta su iç. Değerli arkadaşlar, İkinci Türkiye'de esnaf mağdur, çalışanlar açlığa mahkum. dokuz aydan beri bas bas bağırıyoruz. Esnaf kapalı, esnaf aç diyoruz. Eskiden mahalleye, fakire, fukaraya yardım eden bakkalı esnafı yardım paketine muhtaç diyoruz. En son duydunuz. Ama az duydunuz. Ne yaptınız? Be, toplam yandaşınızda dokuz buçuk milyarı hak görenler beş milyarı esnafa çok gördüler ve çıka çıka esnafa günlük otuz üç T L çıktı. O da şanslı olanla iki milyon iki yüz bin esnafın dört yüz otuz iki binine günlük otuz üç T L para verecek. Esnaf soruyor size. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu parayla otuz üç T L ile doğalgazımı karşılayacağım, elektriğimi karşılayacağım, masraflarımı karşılayacağım, ne yapacağım diye size soruyor değerli arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, iktidarın en çok kullandığı sözlerden birisi gelirken çay simit hesabı. Neydi? Çay iki T L, simit iki T L, beş T L'lik ailenin öğünü yirmi T L, günlük altmış T L. Çarp.
Tamamlayalım lütfen.
Esnafa ne kadar veriyorsun? Esnafa verdiğinde bin T L arkadaşlar. Bu başka ülkeler ne yapmış? Bizi kıskanan Almanya. Arkadaşlar Almanya on beş bin euro, günlük beş euro. Fransa üç yüz otuz üç euro günlük. Türkiye üç buçuk euro vermiş. üç buçuk euro. Bu üç buçuk euroyu esnafına layık görenlere de yazıklar olsun. Şimdi arkadaşlar B K B K diyorsunuz ya, en büyük beka meselesi esnaftır. İktidarlar gelip gider ama eğer ekonominin bekası esnaf çökerse Türkiye çöker. O nedenle esnafı korumak hepimizin temel görevi. Değerli arkadaşlar, ikinci Türkiye'ye biraz daha bakalım. İkinci Türkiye'de aylık sekiz yüz doksan dokuz T L ile yaşamaya çalışan tam on bir milyon altı yüz kırk bir bin kişi var. Aylık yedi yüz altmış üç T L'ye geçimini çalışan iki milyon altı yüz bin kişi var. Nüfusu yüz üç, yüz üç ülkeden büyük on milyon iki yüz seksen yedi bin işsizimiz var. Günlük otuz dokuz T L'ye geçinen iki milyon yüz altmış dört bin işçimiz var. Sokakta geçimini sağlayan ve devletten bir tek lira destek alamayan sokak
Selamlayalım lütfen.
var, intihar eden müzisyenimiz var. Katar nüfusunun iki katı beş nokta sekiz milyon genç işsizimiz var. Evini ısıtamayan on beş milyon insanımız, elektriği kesik tam iki milyon altı yüz bin evimiz var ve borç yükü altında ezilen kırk dokuz milyon insanımız var. Değerli arkadaşlar, bu düzende adalet yok. Bu düzende eşitlik yok. Bu düzende utanma yok. Bu düzende ahlak yok. Ama bizim umudumuz var. İkinci Türkiye'nin hakkını sizden alacağız. Makam aracı saltanatına son vereceğiz. Sarayı paylaştıracağız. Ahlat'taki ve Marmaris'teki sarayı aşıcıların, bilim adamlarının emrine vereceğiz. üç beş ma- maaşlı düzene son vereceğiz. Pelikan yalılarını dağıtacağız. Bu memlekette fakir fukara çocuklar için liyakati esas kılacağız. Mülakata son vereceğiz.
Biz belki cenneti getiremeyeceğiz ama bu halkı, bu ülkeyi cehennemden kurtaracağız değerli milletvekilleri. Son bir söz, son bir söz değerli başkanım, son bir söz. Bu memlekette koronayla mücadele, yaşam tarzıyla mücadele dönüşmüş durumda.
Buyurun.
Yaşam tarzıyla mücadele diyorsunuz. Kahvehaneleri yok etmeye çalışan bir anlayış var.
Açalım.
Değerli arkadaşlar, toplu ulaşımdan bulaşır ama tekel bayilerinden bulaşmıyor. Ben bu duygularla bütçeye red oyu vereceğimizi söylüyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biz de Veli Bey'e divan olarak geçmiş olsun diyoruz. Uzun süredir karantinada olduğu için konuşmayı da özlemiş. Onun için bir iki istisna yaptık. Evet, teşekkür ediyorum.